Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Fıkıh İlmihal bölümünden temizlik konusunun test sorularını çözeceğiz inşallah. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi necaseti galiza sayılmaz? A. İnsan idrar ve dışkısı. B. Kan. C. Sığır, koyun ve geyiği gibi dört ayaklı hayvanların dışkıları. D. Şarap. E. Tavuk, kaz ve ördeklerin tersleri. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Sığır, koyun ve geyik gibi dört ayaklı hayvanların dışkıları necaset-i galiza sayılmaz. İkinci soru, yukarıdaki boşlukları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi tamamlamalıdır? Nifas halinde en çok müddeti Hanbelilere göre nokta nokta, Şafilere göre nokta nokta, Hanefilere göre nokta nokta. Şimdi buradaki doğru cevabımız birinci şık A şıkkı 40'tır. Yani Hanbeli'ye göre 40, Şafi'ye göre 60, Hanefi'ye göre 40. B şıkkı 60, 50, 40. C şıkkı 60, 60, 50. D şıkkı 40, 40, 60. E şıkkı 40, 30, 40, 50. Şimdi burada doğru cevabımız Hanbeli'ye göre 40'tır. Şafi'ye göre 60'tır. Hanefi'ye göre 40'tır. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Diğer soruya gelelim. Üçüncü soru. Rahim içi damarlardan hayız ve nifas hali dışında ve bir hastalık veya yapısal bozukluk sebebiyle gelen özür kanına ne ad verilir? A. İstihaze, B. Adet, C. Lohusa, D. Sinni iyaz, E. Hiçbiri. Buradaki doğru cevabımız istihaze kanı olacak. İstihaze kanı o hastalık sebebiyle gelen kandır. Dördüncü soru, sadece namaz abdesti almaya yetecek kadar suyu bulunan cünüp bir kimse nasıl hareket eder? A. Su bulasıya kadar bir şey yapmaz. B. Bu suyla abdest alıp namazını kılar. C. Gusletme imkanı olana kadar teyemmüm ederek namazını kılar. D. Bu suyla abdest alıp namazını kazaya bırakır. E. Hiçbiri. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani gusletme imkanı bulana kadar teyemmüm ederek namazını kılar. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi abdesti bozar? A. Namaz dışında kahkahayla gülmek. B. Tırnak ve saç kesmek. C. Ağız dolusu kusmak. D. Pire ve sivrisineğin kan emmesi. E. Bir yaradan kopan deri parçası. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani ağız dolusu kusmak abdesti bozar. Altıncı soru, sıvı olan ağır necasetlerin ne kadar Ne kadarı namaza engeldir? A. 3 gramdan fazlası, B. El ayası kadar, C. Necasetin bulunduğu uzvun 1/4'i, D. Parmak ucu kadarı, E. Hiçbiri. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. El ayası kadar namaza engeldir. Yani el ayası kadar olursa namaza engel olur. Yedinci soru, erkeklerin küçük abdestten sonra idrar sızıntısının kesilmesi için biraz bekleyerek, öksürerek veya yürüyerek yapmış oldukları fiile ne ad verilir? A. İstihale, B. İstidrat, C. İstihaze, D. İstibra, E. İtina. Buradaki doğru cevabımız istibradır. 8. soru, bu duruma göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Kamil, Ahmet, İsmail, Yahya ve Osman ikindi namazını kılmak için camiye giderler. Kamil ve Ahmet abdestli olduklarından hemen farzın birinci rekatından iftitah tekbirine katılırlar. Ahmet'in son rekatta abdesti bozulur, namazdan çıkar. İsmail birinci rekatta rükuna yetişir. Birinci rekatta rükuda yetişir. Yahya birinci rekatta imam rükudan doğrulunca kavmeye yetişir. Osman dördüncü rekat teşehhüdüne yetişir. Bu durumda hangisi yanlıştır diyor. A. Kamil müdriktir. B. Ahmet lahiktir. C. İsmail müdriktir. D. Yahya müdriktir. E. Osman mesbuktur. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Çünkü Osman mesbuktur. Osman dördüncü rekatta teşehhüdüne yetişir. Onun için mesbuk sayılmaz. Çünkü Osman galiba sonra Osman lahik olması lazımdı. Evet. 9. Adetli bayan aşağıdakilerden hangisini yapabilir? A. Oruç tutabilir. B. Kabe'yi tavaf edebilir. C. Kurban kesebilir. D. Nafile namaz kılabilir. E. Kur'an okuyabilir. Hangisini yapabilir? C şıkkındaki kurban kesebilir. Öbür türlü ibadet olduğu için yapamıyor. 10. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Lohusalığın en kısa süresi için bir sınır yoktur. B. Adetli kadın dua ayetlerini dua niyetiyle okuyabilir. C. Adetliyken neler yapılmazsa nifas halinde de yapılmaz. D. Nifas ve adet halinde neler yapılamazsa istihaze halinde de yapılamaz.
E. Bir bayandan 3 günden az 10 günden fazla gelen kana istihaze kanı denir. Buradaki doğru cevabımız hangi şıktır? D şıkkıdır. Çünkü adet ve nifas halinde neler yapılmazsa istihaze halinde de yapılmaz. Bu yanlıştır. İstihaze halinde, adet halinde ve nifas halinde haram olan şeyler o zaman haram olmaz. 11. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozmaz? Cenaze namazında sesli olarak gülmek. B. Hacamat yapmak. C. Bayılmak. D. Tükürükten çok olup boğazdan çıkan kan. E. Teyemmüm almış birisinin abdest alabileceği suyu görmesi. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Cenaze namazında sesli olarak gülmek abdesti bozmaz. 12. 12. soru Şafii mezhebinde nifas lohusalık müddeti en az kaç gündür? A3, B5, C2, D1, E en az müddeti yoktur, anlık olabilir diyor. Doğru cevabımız E şıkkıdır. En az müddeti yoktur, anlık da olabilir. 13. soru. 13. soru Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Deniz suyuyla abdest gusül alınır. B. Kadınlar özel hallerinden sonra namazlarını kaza etmezler. Tutamadıklarını oruçlarını sonradan kaza ederler. C. Cünüp olarak oruca başlayan kimsenin orucu geçerli değildir. D. Abdestsiz ve gusülsüz olan kimselerin başkaları tarafından okunan Kur'an'ı dinlemeleri caizdir. E. Ayağa giyilen mestin içine giren suyun bir ayağın yarıdan fazlasını ıslatması ile meshi bozar. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Ne diyor? C şıkkı cünüp olarak oruca başlayan kimsenin orucu geçerli değildir. Yanlıştır. Bu geçerlidir. Ama öyle o şekilde başlamaması daha iyidir. 14. soru. Abdestin adapları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Sıcak suyla abdest almak. B. Abdestin sonunda bir veya birkaç defa Kadir suresini okumak. C. Abdest sularının kimseye elbiseye sıçramaması için yüksek bir yere durmak. D. Kıbleye yönelerek abdesti almak. E. Dünyevi kelam yapmadan abdest almak. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Sıcak suyla abdest almak abdestin adaplarının arasında yoktur. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. İmam-ı Azam'a göre özürlü olanların abdestleri namaz vaktinin girmesiyle bozulmaz. Vaktin çıkmasıyla bozulur. B. Maliki ve Şafilere göre ağız ve burnun içini yıkamak sünnettir.
C. Şafii mezhebinde bir kimse abdest aldığını kesin olarak bilse de abdestin bozulup bozulmadığını tereddüt etse bu durum abdesti bozulmuş sayılır. D. Malikilere göre vücudu ovalamak ve gusül işlemlerinin arasını açmamak da guslün farzlarındandır. E. Şafii mezhebinde teyemmüm alırken tertibe riayet etmek farzdır. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani Şafii mezhebinde bir kimse abdest aldığını kesin olarak bilse de abdestin bozulup bozulmadığını tereddüt etse bu durum abdesti bozulmuş sayılır. Bu yanlış bilgidir. 16. Hanefi mezhebinde nifas lohusalık müddeti en az kaç gündür? A3, B5, C2, D1, E en az müddeti yoktur, anlık da olabilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. E şıkkıdır. Yani en az müddeti yoktur, anlık da olabilir. 17. Aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Domuzdan başka olan hayvanların boynuz, tırnak, kemik ve kıl gibi tüyleri gibi içlerine kan girmeyen organlar ve tabaklanan derileri hayvanların ölümüyle pis olmaz. B. Eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördeklerin tersleri hafif pisliktir. C. Koyunun tersi hafif pislik olduğu gibi onun öd kesesi ve işkembesi de hafif pisliktir. D. Eşek ve eşekten doğan katırın arttığı suların hükmü temizlikte kullanıp kullanmayacağı ise şüphelidir. Temiz su bulunmadığında bunlarla abdest ve gusül alınır ve ayrıca teyemmüm yapılır. E. Hanefi ve Malikilere göre meni kurumuş ise ovalamakla temizlenmiş sayılır. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani eti yenen hayvanlardan tavuk, kaz ve ördeklerin tersleri hafif pisliktir. Yanlış bilgidir. 18. soru. Büyük abdest temizliği dediğimiz kan, meni, sidik ve gaita yani büyük pislik gibi pisliklerin çıkmış oldukları yerleri temizlemeye verilen isim nedir? A. İstinca, B. İstirca, C. İstisna, D. İstibra, E. İstihaze. Doğru cevabımız A şıkkıdır, istincadır. 19. soru. Hanefi mezhebinde hayız halinin en az ve en çok müddeti aşağıdaki şıkların hangisinde doğru yazılmıştır? A 2 10, B 7 3 7, C 3 10, D 1 10, E 1 7. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. 3 7'dir. Yani en azı 3 gündür, en çoğuysa 10 gündür.
20. soru Şafii mezhebin hayız haline en az ve en çok müddeti aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? A 1-9, B 3-10, C 3-15, D 1-15, E 1-10. Buradaki doğru cevabımız 1-15'tir. Yani en azı bir gün, en çoğu 15 gündür şeklinde doğru bilgilerdi. İkinci testimize geçelim. İkinci testin birinci soru, teyemmüm kelimesi sözlükte ne anlama gelmektedir? Toprağa vurmak, ertelemek, geciktirmek, gözleri yummak, bir işe yönelmek, bir işi kastetmek. E hiçbiri. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır. Bir işe yönelmek, bir şeyi kastetmektir. İkinci soru, Hanefi mezhebine göre adetin en az süresi nokta nokta, en uzun süresi 2 gün, en uzun süresi nokta nokta, iki adet arasında kalan en az temizlik süresi de nokta nokta. Yukarıda boşluk bırakılan hangisi gelmelidir diyor. Şimdi en az süresi kaç gündür onu bilmemiz gerekiyor. En az süresi 3 gündür. En uzun süresi de 10 gündür. Burada en az temiz kalma süresi de 10 gündür. Onun için hangi şıktadır? Bu D şıkkındadır. Doğru B şıkkı. Bir dakika, B şıkkı. En az süresi 3 gündür. En çok süresi 10 gündür. En az temizlik kalma süresi de 15 gündür. Onun için burada B şıkkı oluyor. Üçüncü soruyla devam edelim. Hanefi ve Şafii mezhebine göre teyemmümde niyet etmenin hükmü sırayla aşağıdakilerden hangisidir? Hem Hanefi hem de Şafii. Başta Hanefi, ondan sonra Şafii bulacağız. Diyor Hanefi'ye göre farz, Şafii'ye göre farz. B. Hanefi'ye sünnet, Şafii'ye farz. C. Hanefi'ye mendup, Şafii'ye farz. D. Hanefi'ye farz, Şafii'ye sünnet. E. Hanefi'ye vacip, Şafii'ye farz. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani hem Hanefi hem de Şafii'ye göre teyemmümde niyet farzdır. Dördüncü soru. Mest ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerin hangisi yanlıştır diyor. Mest ile ilgili verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? A. Mest üzerine meshin süresi yolcu olmayan için bir gün bir gecedir. Yani 24 saat, yolcu olanlar için 3 gün 3 gecedir, 72. Doğru. Üzerinde meshedilmiş olan mestin ayaktan çıkması halinde abdest mevcut olsa bile yeniden tam bir abdest almak gerekir. Yanlış. Tam bir abdest almak gerekmez. Ve doğru cevabımız B şıkkıdır. Beşinci soru. Hanefi ve Şafii mezhebinde abdeste niyet etmenin hükmü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
A. Hanefi sünnet, Şafii sünnet. B. Hanefi Şafii farz. C. Hanefi sünnet, Şafii vacip. D. Hanefi vacip, Şafii farz. E. Hanefi sünnet, Şafii farz. Buradaki doğru cevabımız E şıkkıdır. Hanefi sünnet, Şafii farz. Altıncı soru, aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Cünüp ile hayız ve nifas halinde bulunanların Kur'an-ı Kerim bakmaları mekruhtur. B. Teyemmümün hicret 5. yıllarında meşru olmuştur. C. Cünüp iken el ve ayazı yıkamadan yiyip içmek mekruhtur. D. Abdestsiz bir kişi Kur'an'a el sürmeden yüzünden okuyabilir. E. Namaz vaktin çıkmasıyla özürlü kimsenin abdesti bozulmuş olur. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani cünüp ile hayız ve nifas halinde bulunanların Kur'an-ı Kerim'e bakmaları mekruhtur. Bu yanlış bilgidir. Mekruh değildir. 7. soru. 7. soru, teyemmüm ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Hanefi mezhebine göre farz vakti girmeden teyemmüm edilebilir. B. Cünüp kimse teyemmüm yaptıktan sonra abdesti bozan bir durum meydana gelirse yalnız abdesti bozulmuş olur. Cünüplük hali geri gelmez. C. Hanefi mezhebinde teyemmümün alırken sırayı gözetmek farzdır. D. Hanefi mezhebi dışındaki üç mezhebe göre teyemmümün geçerli olabilmesi için namaz vaktinin girmiş olması gerekir. E. Şafi E. Namazı teyemmümle kıldıktan sonra su bulunsa namazın tekrarı iadesi gerekmez. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani hangi yanlış bilgi şu C şıkkındadır. Hanefi mezhebinde teyemmüm alırken sırayı gözetmek farzdır diyor. Aslında farz değildir burada. Evet. 8. soru, aşağıdakilerden hangisi guslün sünnetleri arasında yer almaz? A. Öncelikle elleri ve avret yerini yıkamak. B. Gusülde evvel sünnet üzere abdest almak. C. Dualar okumak. D. Gusül niyet ederek başlamak. Gusle niyet ederek başlamak. E. Su birikintisi varsa ayakları yıkamayı sonraya bırakmak. Buradaki doğru cevabımız hangisidir? C şıkkıdır. Dualar okumak sünnetler arasında yoktur. 9. soru, ayağa girilen meslin müddeti ne zaman başlar? A. Ayaklara mesh giyildiği zaman. B. Yeni bir namaz vakti girdiği zaman. C. İçinde bulunduğu namaz vaktin çıktığı an. D. Mesleri abdestli giydikten sonra ilk abdestin bozulduğu an. E. Hiçbiri. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
10. soru Hanefi ve Şafii mezhebinde başın tamamını meshetmenin hükmü aşağıdakilerden hangisinde doğru tamamlanmıştır? A. Hanefi Şafii sünnet. B. Hanefi sünnet Şafii farz. C. Hanefi farz Şafii sünnet. D. Hanefi Şafii farz. E. Hanefi vacip Şafii sünnet. Buradaki doğru cevabımız her ikisi sünnettir. Onun için A şıkkıdır. Şafii ve Hanefi mezhebinde 3'te 4'te 3'ünü meshetmek farzdır. Hanefi Şafii mezhebine göre ise tamamını ondan bir kısmını meshetmek farzdır. Öbür türlü sünnettir. 11. soru. Abdestte niyetin hükmü 4 mezhepte ne şekildedir diyor. Abdestte niyetin hükmü 4 mezhepte ne şekildedir? A. Şafii mezhebinde sünnet, Hanefi mezhebinde sünnet, diğer 3 mezhepte farz. B. Şafii mezhebinde farz, 3 diğer mezhepte sünnet. C. Hanefi ve Şafii mezhebinde farz, diğer 2 mezhepte sünnet. D. Maliki ve Şafii mezhebinde farz, diğer 2 mezhepte sünnettir. E. Hanefi, Şafii ve Malikilerde sünnet, Hanbeli'de farzdır. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani Hanefi mezhebinde sünnet, diğer 3 mezhepte farzdır. Diğer soruya gelelim. 12. soru aşağıdakilerden hangisi vila kavramının açıklamasıdır? Vila. Abdest alırken uzuvları ovuşturmaktır. B. Ara vermeden abdest azalarını yıkamaktır. C. Abdest alırken yüzük varsa yüzüğü oynatmaktır. D. Abdest alırken suyu israf etmemektir. D. E. Abdest alırken başı kaplama mesh yapmaktır. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani ara vermeden abdest azalarını ovalamaktır. 13. soru. Cünüp olan bir kimseye yukarıdaki fiillerin hangisi ya da hangileri yapması caizdir? Cünüp olan kimse. Burada birincide namaz kılmak var, ikincide tesbih çekmek var, üçüncüde Kur'an okumaksızın sadece bakmak, dördüncüsünde Kur'an'a el sürmek, beşincisi Kabe'yi tavaf etmek. Buradaki doğru şimdi burada hangisi bakalım, hangileri yapmak caizdir? Namaz kılamaz zaten, tesbih çekebilir. Bir de mesela Kur'an'ı okumaksızın sadece bakabilir. Öbür Kur'an'a el süremez, Kabe'yi de tavaf edemez. Yani 2 ve 3 B şıkkındadır. 14. Hanefi ve Hanbeli mezheplerine göre abdestte başın tamamını kaplama mesh etmenin hükmü aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir?
Hanefi mendup, Hanbeli sünnet. B. Hanefi sünnet, Hanbeli farz. C. Hanefi müstehap, Hanbeli vacip. D. Hanefi sünnet, Hanbeli sünnet. E. Hanefi vacip, Hanbeli sünnet. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Hanefi sünnet, Hanbeli farzdır. Evet, diğer soruya geçelim. 16. soru. Bakalım yok. 15. soruya gelelim. 15. soru. Hanefi mezhebinde abdest alırken kıbleye yönelmek nedir hükmü? Adaptır. Yok. Evet, adaptır. Abdest alırken sırayı gözetmek sünnettir. Abdest alırken başının tamamını meshetmek yine sünnettir. Abdest alırken tırnaklarını ojeye çıkarmak farzdır. Hangisi doğru cevap? C şıkkıdır. 16. İlmihal kitabımızda geçen istibra terimi ne anlama gelmektedir? Erkeklerin küçük abdestten sonra akıntısı kesmek amacıyla öksürmek, beklemek, yürümek gibi yapılan fiillerdir. A şıkkıdır. Direkt cevaplıyoruz. 17. İbadetlerde özür sahibi ne demektir? A. İbadetlerini yapamayan kimsenin özür beyan etmesi. B. Kişinin bütün ibadetlerde muaf tutulması. C. Hac ibadetinde harem bölgesinde hedi kurbanı kesmeyen. D. Abdesti bozan şeyin bir namaz vakti kesilmeden devam ettirmesi. E. Hiçbiri. Buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır. Yani abdesti bozan şeyin bir namaz vakti kesilmeden devam etmesidir. 18. Ayağında sargı bulunan bir kimse abdest alırken bu sargı üzerine kaç kere meshetmek zorundadır? A1, B2, C3, D4, E7. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani bir kere meshetmesi yeterlidir. Zorunludur. 19. Abdestsiz olarak okunan ezan için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Tahrimen mekruhtur, iade edilir. B. Geçerli değildir. C. Kerahatle birlikte caizdir. D. Kerahat yoktur, caizdir. E. Haramdır. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı, kerahatle birlikte caizdir. Yani mekruh olmakla beraber okunması caizdir. Ve son sorumuza gelelim. Buna göre şimdi burada bir soru okuyor. Hanefi olan Mustafa Hanefi olan Mustafa otobüsle saat 10'da İzmir'den Ankara'ya 18 gün kalma niyetiyle gidecektir. Mustafa evdeyken saat 9'da abdest alıp aceleyle evden çıkarak terminale gidecekti. Terminalde saat 10'da abdestliyken kendini mestini giyer. Saat 13'te verilen molayla abdestini bozar. Verilen mestin üzerine mest yaparak abdestini alır ve yolculuğuna devam eder. Saat 18'de gireceği yere ulaşır, gideceği yere ulaşır. Buna göre Mustafa'nın mest üzerine mestin başladığı zaman ve süresiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi başladığı zaman ne zamandı? 13'te mola verir ve molada bozar, abdestini o zaman başlar. Demek ki 13'te molası 13'te verdiğinde o zaman başlar. Peki toplam süresi ne kadardır? Şimdi eğer bir gün, şimdi şöyle bir kaide var. Eğer seferiyken eve varırsan bir süredir veya mesela evde mukimken sefer olursan yine bir gündür. Onun için buradaki doğru cevabımız D şıkkıdır, 24 saat. Yani 13'te başlamış 24 saat devam eder. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve ecmaîn. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.